Yeni bir günden hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gönül dostlarım, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Biz de soracak olursanız iki oğlum da hasta. Emre daha çok öksürüyor. Dedim oğlum gün içerisinde hani izin alabilirsen al dedim, kendini mutlaka göster. E, Mustafa'nın öksürüğü daha hafif ama Emre'nin daha fazla. Emre'ye söyledim gün içerisinde kendini gösterebilirsen göster, hani bir doktora git izin al. Bakalım dedi, bakayım dedi anne o da. Ben de kahvaltıya şimdi patates kızartıyorum. E, Mustafa ile ikimiziz bugün. E, Mikail işe giderken de para istedim ondan. Sen dedim bana para ver, bugün dedim pazara çıkabilirim ama yağmurlu dedi çıkma. Ya dedim bakarım dedim, ben çıkabilirsem çıkarım. Deminden de beni Selma aradı. İnegöl'e geliyorum Aysun dedi. Turşuluk malzeme alacağım. Çıkacak mısın pazara? Çünkü onunla biz konuşmuştuk. Tamam dedim o zaman. Gelirken dedim beni çaldır. Eğer dedim hani kahvaltıyı hazırlarsam dedim senle çıkarım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde işte kahvaltı hazırlığına başladım. Evleri toparladım. Kurutma makinesinde çamaşırları kurutuyorum. Ondan sonra cama Mustafa'nın e, onlar ütülenecek. Biraz böyle birkaç parça ütüm de var. Hamur işi istiyor. Bir kurabiye yapayım dedim. Çünkü oraya gittiğinde arkadaşlarıyla yiyorlar. E biliyorsunuz hafta sonu zaten yoğunluk. Akşam yemeği telaşı, temizlik telaşı. Ama en başta şu sağlığımız yerinde olsun. Evelallah hallederiz. Öksürüğü duyuyorsunuz. Öyle arkadaşlarım. Şimdi patates kızarttı. Onu alayım. Görüşürüz. yirmi olmaz değil mi?
otuz olur da yirmi olmaz.
<laughs> iki kilo alayım.
Necmi abi.
Pazara da geldim arkadaşlar. Yağmur da yağıyor. Selma dedim sen ilerle turşuluklarını al. Hızlı bir şekilde yapıp hemen eve gidelim. Pırasa ne kadar abi?
on lira.
on lira mı? Aldıklarımızı bir posta arabaya götürdük. Şimdi tekrardan pazara girdik. Ee, alıp doğru eve. Salatalık turşuların fiyatları da böyle. Şunu da çok seviyorum. Acur bu. Ben de yaparsam şöyle bir karışık yapayım Selma'yla birlikte. Tabii şimdi değil. Bunun kilosu da otuz. Şimdi bundan alacak. Hem Instagram'a çekiyorum hem de YouTube'a çekiyorum. Oradaki arkadaşlarıma da paylaşıyorum. Şu güzellikleri de size çekeyim. Geliyorum canım. Şu fasulye çok güzeldi. Bir yarım kilo aldım. Arkadaki sesi duyuyorsunuz. <laughs> Üzüm aldığından beri bir şeyler olmuş. <laughs> Bu ayakkabıyla pazara git. Ayaklarım ıslandı. Aynen neler aldım şimdi. Onları da göstereyim. Ee, pırasa aldım.
Şöyle bir tane bir demet domates aldım kızlar. Fakat sonra başka domates de gördüm, çok güzeldi. Bu da Simav domatesi dedi ama ne bileyim. Artık yarın kahvaltıda bakarız. <laughs> Biberleri aldım. Onları hemen bir suya koyarım ben. İşte böyle yeşillik aldım. Maruldur, taze soğandır, dereotu, maydanoz, mandalina aldım. Yine Mustafa'ya vereceğim giderken. Üzüm aldım. Ee, taze fasulye aldım. Salata aldım. Karnabahar aldım. Kaç lira? on lira mı ne geri getirdim. iki yüz on lira vardı. Yani iki yüz lira harcadım. Mikail'im verdi o parayı. Aldıklarım sadece bunlar. Başka da inanır mısınız hiçbir şey almadım. Şimdi hemen markete çıkalım. Dünkü çekimde bunlar benim dikkatimi çekmedi. Belki de orada yoktu. Şunlar çok güzel kızlar. kırk dokuz elli fiyatları da böyle. Ay çok beğendim. Neyse fazla çekmeyeyim, yakalanmayayım. Gizli saklı. Ay bu da Mika. Kızlar BİM'den aldım alacağımı. Şimdi bir de bir A yüz bire uğradım. Şu kurabiye kutuları var ya, o kadar hoşuma gidiyor ki. Ama bunun rengini sevmedim. Şöyle süzgeç. Pirinç için herhalde. Katlanabilir. Bunlar da o kadar iyi oluyor ki yer kaplamıyor. Ay selamlar olsun arkadaşlarım tekrardan. Şimdi BİM'den yaptığım alışverişte sizinle paylaşayım. Önce şunu göstereyim. Ee, bir tane rulo, yanında da iki tane böyle yedek parçası var. Ee, şundan zaten istiyordum. Uygun fiyata da olduğu için hemen bundan bir tane aldım BİM'den. Bir de şundan da aldım kızlar. Fakat e, banyosu bitmişti. Bir de genel temiz genel temizleyici geldi mi ki BİM'e bilmiyorum. E, bir geçenlerde bir dikkatimi çekti ama almadım. Böyle sizden gelen e, kullanımı böyle yani memnuniyet mesajları da gelince bir de tavsiye edince ben de alayım dedim. Sadece böyle mutfak kalmış. Zaten yağ çözücüden ben memnun değilim. Fileden aldım. Ondan hiç güzel değil. Ne cifini beğendim. Yani cifi güzel ama çok böyle tortu bırakıyor böyle. Çok iyi durulaman gerekiyor. Sizin tavsiyeniz üzerine ve Birgül'ün tavsiyesi üzerine porçözü aldım bundan. Keşke banyosu da olsaydı. Mustafa'ya neler aldım? Mustafa Mustafa'ya ben bayağı böyle ıvır zıvır bir şeyler aldım. Evden de koyarım, böyle bir iki bir şey vardı. Çayın yanına bazen çay, kahve içiyorlar. Anne dedi çok çok iyi oluyor. <laughs> Niye konuşamıyorum? Dur yavaş olayım. Kantin çok pahalı. Ben geçen gün canga aldım altı lira. Ee, şu an BİM'de baktım. Ve buradaki marketlerde daha uygun fiyatı. Mark, e, kantin fiyatları pahalı. Onlar da haklı çünkü onlar da kira bayağı yüksek ödüyorlar. Bir şey diyemiyorsunuz.
Şöyle Etinegro sevdiği şeyleri aldım. Mustafa Halley'i de aldım. Sever misin oğlum? Tam böyle Halley aldım. Genelde kakaolu şeyleri çok sever kendisi. Çikolatalı. Bir de böyle eticin aldım. Ha, bir telefon şarjı az kalmış. Böyle eticin aldım. Kaç tane aldım bundan? İki tane aldım. Ee, şöyle gofret aldım. <laughs> Ülker'e gitmedim, şu marka X-Roll. Bundan aldım. Bir de böyle alışveriş yaptığınızda bu dördünün fiyatı da uyguna geliyor. E, isterse bundan da götürebilir. Şöyle iki tane eticin. Bir de evde toz şekerim yok. <laughs> iki kilo da toz şeker aldım kızlar. Mustafa'ya aldıklarımı çantasına koyup hemen e, bir ev mi süpürsem ne yapsam vallahi bilmiyorum. Bakalım artık ilerleyen saatlerde ne yapacağız hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlarım geçen gün ben size Mustafa'nın aldığını paylaştım Trendyol Men'den. Ee, Emre'ninki de yoldaydı. Yani daha gelmemişti. Geldikten sonra da paylaşmayı unuttum. Şimdi paylaşayım dedim. Ee, şöyle mavi gömlek, bir tane böyle sivit aldı kendisi. Kumaş kalitesi falan çok güzel. Tam beden aldı. Dikimi olsun hiç böyle bir tarafında ne bir yırtığı ne bir söküğü var. E, large giyiyordu. Dediğim gibi tam beden aldı kendisi. Fiyat olarak da dışarıki fiyatlara göre bana göre internet satış fiyatları daha uygun. E, Trendyol'daki bütün men olsun, milli olsun ürünleri kaliteli kızlar. Gözünüz kapalı da alışveriş yaparsanız yapabilirsiniz. Dışarıdaki fiyatları zaten biliyorsunuz çok fazla. Şöyle iki tane de gömlek aldı kendisi. Bir de mont aldı, bir de pantolon aldı. Ben size onları da göstereceğim. Montunu çok beğendim. Ee, dışarıdaki fiyatları biliyorsunuz, mont fiyatlarını uçuk fiyatta. Onun aldığı mont üç yüz küsür lira arkadaşlarım. Belki oğlunuza, eşinize almak istersiniz, isterseniz diye e, ben size linklerini bırakacağım. Benim aldığım alışveriş de var o linkte. Çocukların alışverişleri de. Oradan bakarsınız. Montu da inşallah akşam göstereceğim. Cidden çok beğendim. Hatta ben de giydim. Üstüme de böyle cuk diye oldu. Kısa. Çok hoş. Rengi olsun. Onu da paylaşırım sizinle akşama. Şu an üzerinde. Pantolonu da paylaşırım. Böyle arkadaşlarım. Vallahi kendime bir şey almıyorum. Gelen kuponlar hep çocuklara gidiyor. Öyle. Şimdi mutfağa geçiyorum. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Zinet Salih.
Söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Ay keşke sesim güzel olsa, ben size ne şarkılar söylerim. Neyse şöyle kısayım, telif yemeyelim.
Aysun arkadaşınız kek olaylarına girdi. Hemen böyle margarinleyeyim her tarafını. Buzdolabında bekletiyorum. Şu işlemi halledene kadar buzdolabında duruyor. Evet, kekimiz hazır. Şimdi hemen fırına. Arkadaşlar başlamışken dedim ki Aysun bir de bir kısır yap. Şöyle bir patlat. <laughs> Güzel bir e, ne olsun? Ailece gün menüsü olsun. <laughs> Şöyle bir su bardağı tam e, kısırlık bulgur koydum. Bir de çok azıcık aynı ölçüde Suyunu da katıyorum. Tuzunu da katacağım içine. Yani birebir ne kattıysam o. Herhalde bu. Evet, hemen tuzunu da kapat, katıp kapağını, kapağını kapatayım. Keki de göstereyim. Ay, şimdi sıcak buhar geldi. Mutfağım misler gibi kek koktu. Aslında havuçlu, cevizli, tarçınlı keki o kadar çok seviyorum ki. Ama işte benim oğlan yemiyor. Yemiyor. <laughs> Ama şey diyor ki dün akşam, anne diyor artık diyor her şeyi de yemeye <laughs> başladım diyor. Vallahi ne yaparsan yap ama işte yapmadım ben de. Ne bileyim. Dedim yine onun dediği olsun. Ee, şimdi birazcık ılınsın. Ilındıktan sonra ters çeviririz. Deminden de Instagram'a ezan dokundu. İkindi, ikindi ezanı. Aziz Allah, Allah'ım şu gönlümüzden geçen tüm duaları kabul eyle ya Rabbim. Şunları bir tanıttım. Linkini bıraktım arkadaşlarım. Poğaçaya bakayım mayalanmış mı? Şuna bakalım. Bu birazcık daha dursun. Poğaçamıza bakalım. Bu da mayalanmaya başlamış ama ben birazcık bunu sıcak tutsam. Çünkü havada soğuk ya. Öyle. Ay huzur. Kek çok güzel kabarmış. Böyle dışarıda yağmur yağıyor. Ay vallahi değil mi? Yanına bir çay. Bir de böyle arkadaşın olacak yanında. Hoş sohbet eşliğinde. Şöyle bir keselim. Her zaman ilk kesimleri Instagram'a yapıyorum. Sizler için de şöyle ilk kesim yapalım. Şöyle iki iki olsun. Bakın. Çok güzel olmuş. Göz göz. Böyle birbirine yapışık olduğu zaman işte öyle hiç hoşuma gitmiyor. Böyle göz göz olunca daha çok hoşuma gidiyor. Bir de ben keki sıcak asla yiyemem. Soğuyacak ya da bir gün sonra. Çok seviyorum öyle. Şimdi ne yapalım? Kısırın yağını, soğanını, yeşilliklerini ayarlayayım. Poğaçam nedense böyle hemen bir kabarmadı. Herhalde havadan dolayı. Şimdi fırının böyle içi hafif ılıktı. Oraya koydum. Yoksa şimdiye kadar çoktan mayalanması gerekiyordu. Altını kapatayım. Zeytinyağı, sıvı yağ, iki tane soğan, e, biber salçası, domates salçası, bir de azıcık kırmızı toz biber kattım. Pul biber de katacağım şimdi üzerine. Bunu ilk önce bir saniye şuraya pul biber dökeyim. Çocuklar benim bol acılı seviyor. Bir tek eşim. Bazen çocuklar da bazı şeyleri çok acı buluyor. Şimdi doğruya doğru söyleniyorlar. <laughs> Şöyle kattım. Birazcık sumak katmak istiyorum.
Şöyle ekşilik versin. Ve kimyon mide için. Az bir şey de kimyon kattım. Şimdi bu karışımı da döküp güzel böyle harmanlayalım. Ben onu sıyıracağım birazdan. Bismillah. Niye ilk önce havalandırmadım ki ben bunu? Ben aslında eldiveni giyeyim de güzel elimle girişeyim ben izninizle. Çayımı da demleyeceğim. O da şimdi kaynıyor. Bir poğaçam kaldı. Onu da hemen yapıp fırında pişiririm. Şöyle buzlukta e, lahmacundan yaptığım iç var. Onu kullanacağım. Onu değerlendireyim. Onu da çıkartmıştım buzluktan. Şöyle elimle güzelce yedireyim. Elle daha güzel. Kaşıkla. Kaşıkla sevmiyorum zaten. Çoğu şey hep el. O, bu el illa <laughs> girecek yani malzemeye. Hmm. Ya şimdi aslında iki lezzetli güzel. Kavurup da katıp soğanı güzel. Çiğden de ama sanki bilmiyorum ki kavurduğunuz zaman sanki daha mı bir lezzetli oluyor. Arkadaşlar. Şu Hatay usulü var ya, bir yiyemedim. Çok lezzetli oluyormuş o. Bir arkadaşım var. Güya onu da yapacaktık. Olmadı. Şöyle. Şimdi ben limon da sıkayım da bir saniye. Bir tane limonu sıktım. Yine elimle yedireyim. İyice. Yeşilliğimizi de doğradım güzelce. Nar ekşisini de herkes tabağına katsın. Şu an e, ılık. Hani yeşilliği hemen öldürmez. Direkt aslında sıcağa koymamak gerekiyor. O zaman böyle yeşillik hemen böyle içinde bir soluyor.
Evet. Domates, kırmızı biber katar, katabilirsiniz. Ben domates sevmiyorum kısırda. Kısırımız hazır arkadaşlar. Şimdi poğaçayı yapalım. Soğuktan çok fazla bir kabarmadı. Biraz benim de hatam var. İlk böyle yaptığımda e, şey yani sütü döktüğümde leğene hafif soğuktu. İşte ılık olacak. Fırında çalıştırayım da bir taraftan. Yok veya çalıştırmayayım çünkü tepsi mayasına getireceğim. Hadi bismillah. Hem boş hem şu içi kullanacağım. Onu değerlendireyim. Vallahi balık biberi aslında bugün yapsam yaparım ama yoruldum kızlar. Markete git. Pazara git. Yoruldum. Artık her şeye yorulur olduk. Tamam. Şöyle boş yapacağım ufak ufak. Giderken Mustafa'ya veririm. Bu hafta bayağı şeyler götürüyor. Kek vereceğim, poğaça. Ondan sonracığıma işte aldım o şeyler. Market ürünleri. Onlar da getiriyormuş. Böyle bir araya gelip yiyorlarmış. Geçen mandalinayla keke takas etmişler. <laughs> Ay bu çocuklar var ya. Mandalina koymuştum ben. Hemen şöyle gelişi güzel yaptım. Aslında çok da uzun açabilirdim ama şöyle üzerlerine or-, yani ortasına koyacağım. Diğer tepsiyi fırına koydum. Tepsi mayasına gelsin. Böyle ben, e, cam saklama kablarında dondurucuda saklıyorum. Hiç hava filan da almıyor. Evet, bu iç çok gelecek. Ne yapsak? Kızlar böyle bir poğaça yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Bilmiyorum siz hatırlıyor musunuz? <laughs> Belki olmuştur ama Mustafa da diyor ki anne diyor kurabiye gibi yapmışsın. E, neden? Çünkü süt, e, ılıktı. Ben bazı şeylerle oyalanırken süt soğudu. Acaba olur mu dedim. İşte olmadı. Sonuç böyle oldu. Arkadaşlarım şu cantıkları da göstereyim. Yani cantık demeyeyim de işte hani hamurdan yaptım. Bunlar da böyle. Şöyle kendime tabak hazırladım. Kısırımız Emre'ye de Mustafa'ya da koydum. Emre gitti, acile gitti. Bir serum anne alayım. Çünkü yarın sınavı var.
Ee, köz biberler de aynen bu şekilde oluyor. Şu an iki üç günde hazır zaten yemeği. Acayip lezzetli kızlar. Acayip çok lezzetli. Bulursanız da mutlaka alın, yapın, deneyin. Çayımı koydum. Tabağımı alacağım. Annemi arayacağım görüntülü. Bakalım ne yapıyor, ne ediyor. Olmadı. Nasıl duruyor Mustafa?
Ne?
<laughs> Poğaçalar anneciğim.
Bilmiyorum.
Basık olmuş. Yani hamur açılmamış içinde, nasıl derler. Yapardım böyle hop yumuşacık olurdu ya. Yani bu da yumuşak ama yok. İstediğim gibi olmadı. Biberleri de kızlar bir taraftan e, pişerken poğaçalar, bunları da ayıkladım, temizledim. Bu akşam böyle çorba da var, makarna da var ama bu akşam böyle yapmak istedim. E, bizlere afiyet olsun, sizlere de afiyet bal olsun. Yemek masasında mı beni izliyorsunuz bilmiyorum. Sabah kahvaltısında mı izliyorsunuz? E, hepinize afiyet, bal, şeker olsun, şifa olsun.
Bilmem mi üzüldün?
Hangi filmi?
Bilmem ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben ağlamıyorum.
Gözlerin yaşarmış.
Çok uykum var.
Uyu.
Şu editi yapayım, uyuyacağım.
Ha.
Sen nasıl geçti günün?
Müthiş.
Nasıl?
<laughs> Her zaman.
Olaylar var mıydı?
Yo ya ya.
Düzeleceğiz inşallah bir bir gün.
Nasıl?
Öyle bir komiklik var ya.
Düzeleceğiz mi?
Mezara girince mi <laughs> diyorlar ya.
Ha.
Var mıydı olay?
Olay her zaman var.
Hmm.
Neyse.
Vallahi kızlar şu an kanepedeyim. Uyumuşum azıcık, daha doğrusu bir beş dakika.
Hı.
Öyle bir tatlı oluyor burada. Öyle bir tatlı oluyor ki uyumak.
<laughs> İyi biliyorum.
Vallahi insan böyle kendinden geçiyor. Biraz da sen de uyursun şimdi.
Evet.
İyi. Karnın aç mı?
Biraz.
Kısır var.
Baban yesin.
Ya Allah'ım yarabbim. Bir daha, bir daha lafı duymak istemiyorum.
Gece gece kısır mı yenir ya?
Şey, poğaça da yaptım.
Ha poğaça.
Kek de var.
Pek yemem.
Bu akşam Emre diyor ki, anne akşam yemeğine ne var dedi. <laughs> Dedim kek var. Harika bir menü anne. <laughs> Kek. Akşam yemeğinde kek. <laughs> Dedim dünden yemekler de var, onları da yiyebiliriz.
Uyudum mu sabah şeye gidecek.
Evet, yarın sınavı var arkadaşlarım.
Allah zihin açıklığı versin inşallah. Tüm sınava girenlere.
Amin. K P S S sınavı.
Allah herkesin hayallerinin peşinde yürümeyi.
Dua edelim arkadaşlar. İnşallah güzel sonuçlanır.
Ben de bir değişiklik görüyor musun?
Tıraş olmuşsun.
Hadi ya.
<laughs> Hayatım ben fa- Niye?
<laughs> Ellerime bakıyorsun canım, biraz da kafama bak.
Ben geçen gün içeri girdiğimde sen de benim ellerime baktın. Böyle bir söz var. Böyle bir söz var. Neydi? Ee, böyle de mi bir şey vardı ya. Adamın gözü körmüş.
Körmüş. Yıllarca hiç gözüne bakmamış.
Hep ellerine bakmış. Bir gün de bir şey getirmeyince değil mi?
Getirmeyince bir kafayı kaldırmış. Demiş herif gözüne ne oldu? <laughs> Benim, benim yıllardır böyle gözüm.
Ay evet, ellerine bakmaktansa.
Evet.
Evet, tıraş olmuşsun, saatler olsun. Hayatım ben fark ediyorum fakat çaktırmıyorum.
Çaktır canım.
Neden çaktırıyor?
Çaktır yani. Ben de fark edildiğini ben de hissedeyim.
Sen fark edilmeyecek bir insan mısın? <laughs> İyi.
Takipçilerime çok çok selam söyle.
Bak takipçilerim deme, vallahi sana buradan uçarım şimdi. <laughs> Bunlar benim takipçilerim.
Takipçilerime çok çok selam söyle.
<laughs> Kızlar. <laughs> Yeliz diyor ki ya diyor Mikail abi diyor var ya takipçilerim falan diyorsun ya. Baya diyor kanalı diyor ele geçirmeye başlayacak herhalde diyor.
Evet, yavaş yavaş alacağım.
Sen bana pusu mu kuruyorsun?
Evet, senin kasa kanalını alacağım.
<laughs> Ne zaman?
Kaç para istiyorsun yavrum söyle. Pardon, anahtar çıktı. <laughs> Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım, ben de şöyle bir kalktım koltuktan, kendime gel geleyim azıcık. Yoksa uyuyacağım, video yapamayacağım. Ne oluyorsa bilmiyorum. Herhalde gün boyu, gün boyu olan yorgunluk şu akşam koltuğa yattığımda ben de yani şey olarak e, böyle bir mayışıyor insan gerçekten. Bir de üstüme de şu battaniye örtünce Allah ben gidiyorum. Uyanıyorum, edit yapıyorum, tekrar uyuyorum, uyanıyorum, böyle bir döngü. Ama bitirdim sayılır. E, çok da fazla bir şey yapamasam da e, yine de inşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Vallahi bugün mutfakta coştum. E, kek yaptık, poğaça yaptık. Poğaçalar aslında güzel olmuş. Yani yumuşak da böyle benim o yaptığım poğaçalarım gibi değil, olmadı. Hatalıyım. Yani hatamı biliyorum. Sonradan böyle ısıtmak istemedim sütü. İşte sürekli diyorum ya ılık süt, ılık süt. Gerçekten bazı malzemeleri doğru yapıldığında her zaman doğru sonuç alınıyor. Mesela kekte olsun, poğaçada olsun, börekte olsun, pastada olsun, her şeyde. Fırın ayarı bile çok önemli. Ne bileyim işte her şey önemli. Ee, zaten poğaçalar bitti sayılır. Ee, Mustafa'yı ayırdığım poğaçalar da artık yarın yenir büyük bir ihtimalle. Niye az oldu onu da anlamadım. Bol da yapıyorum ama niye az çıkıyor? Ee, kek de Emre e, kız arkadaşına götürdü. Ee, Ayşenur da kurabiye yollamış. Tatlı bir kurabiye. Yarın sabah Mustafa'ya giderken onları da veririm. Çünkü genç çocuklar daha çok yiyor. Daha çok böyle yiyimli oluyorlar. Ergenlik çağında özellikle. Ee, şimdi ne diyeyim ben size? Ben burada veda edeyim. Her ne kadar bir şey yapamasam da böyle bir vlogumuz oldu. Desteğinizi esirgemeyin lütfen arkadaşlarım. Cidden çok önemli. Emeklerim için, çabam için çok önemli. Her şey sizin elinizde. Her şey sizde bitiyor. Ee, bizlerin izlenmesi, bizlerin yükselmesi, her şey size bağlı.
Kıymetlilerim, beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen e, hani es geçmeyin bu konuda. E, kanalımı da sevdiğiniz arkadaşlarınızla, sevdiğiniz kişilerle bahsederseniz kanalım hakkında çok memnun olurum. Yarın mutlu hafta sonları olsun. Yarın pazar. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlarsınız. Ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla. Ben de bakayım sabah kalktığımda çok erken kalkacağım. Söylediğim gibi sınav telaşı filan. Buradan da sınava girecek olan tüm gençlerimize Allah'ım sen zihin açıklığı ver. İnşallah istedikleri, amaç ettikleri hedeflere ulaşırlar. Mesleğe elde ederler. Meslek olarak da içinde benim evladım da olmak üzere. Bol bol dua edelim. Yarın oğlumuz da, yarın Mustafa da okuluna gidecek. Böyle işte arkadaşlar. Kapanışı yapıyorum aşkım. İyi, sen mutfağa geçti o da. Ben de şimdi onun yanına bir gideyim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygıyla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler.